Seda. Ayna kapansın ve Seda kendine baksın.
Aynayı rica edebilir miyim?
Aynayı tabii ki hemen alabilirsin. Şöyle yanıma gel lütfen. Alabilirim. Seda, nasıl buldun kendini?
Evet. Ee, günümüzün trendi olarak örgüyü kullanarak çok beğendim.
Güzel bir örgü oldu diyorsun.
Evet, gerçekten, çünkü şu anda günümüzün trendi olarak örgü modelleri rövanşta olduğu için onu kullanarak çok mantıklı bir şey yaptığını düşünüyorum kuaförümün.
Hı hı.
Makyajım olarak da e, biz ortak karar olarak kalpte anlaşmıştık ve kalp kullanmasını da gerçekten beğendim.
Ee, kalpler birazcık e, sıcaktan erimiş sanırım. Ee, ama kötü durmuyor. Onu söyleyeyim ben şimdi, arkadaşlarım geleceklerdir üzerime zaten. Ee, bu göz kapağının üstü çok sıcak olur. O yüzden e, ben ruj kullandım gözün üzerinde. Birazcık erimiş. Tekrar bakar mısın? Ee, biraz eridiği için çok fazla belli olmuyor şu anda. Ama genel olarak yapmaya çalıştım. Göz üzerinde kalpti zaten. Bu şekilde anlaştık. Bu kadar benim söylemek istediklerim.
Necati.
Şimdi üç saça da evde yapılır dediler. İnşallah biri de evde yapılır diyebilir bu saça. Çok merak ediyorum. Kendisi de söyledi zaten, yaşına uygun, trendlere uygun, örgü modelleri zaten moda günümüzde. Gayet yüzüne uygun. Yüzünü tam açmadım, önlerde bıraktım. Çok güzel bir örgüyle tamamladım. Saçına da güzel bir dalga verdim. Çok memnunum ben modelinden. Kendi de zaten ben.
Peki bakalım sizler nasıl buluyorsunuz? Sen kendi etrafında dönerken Ferit ve Can bize yorumlarınızı söyler misiniz?
Özge Hanım, öncelikle Tatar Adaletli Ramazan Bey'e bırakmak istiyorum yorumu. Tatar Adaletli Ramazan Bey.
O zaman oradan başlayalım yorumlara. Buyurun Ramazan.
Bu evde yapacak bir saç değil. Bizimkinden daha fazla emek var. Tepeyi biraz daha volümlü isterdim. Doğru mu Necati?
Biraz daha olabilirdi ama yüzü, yüzü uzun diye çok fazla yapmadım.
Evet. Hayır, tepe volümlü olacaktı. Tane tane ayırabilseydin daha bir muhteşem olurdu. Ben öyle düşünüyorum. Belki de doğal olduğu için, örgü koyduğun için topuza kaymasın diye düşünmüş olabilirsin saçın. Şimdi en güzel model senin modelin. Fizik olarak, saç olarak bu çok büyük bir avantaj. Büyük bir avantaj. Bunu kullanıyorsun, kullanmışsın da. Yine doğal çalışmışsın. Örgünün, ben bir dönün şöyle bakayım bir. Bir daha, bir daha dönün şöyle bir tur yapın.
Biraz eksikler var. Eksikler var ama hepimizdeki saçından en güzel bu saç oldu. Buyurun arkadaşlar. Hodri meydan, ben de size adalet söylüyorum.
Saadet, senden de yorumunu alalım, öyle devam edelim.
Bir şeye uğraşabilirdin Seda. Gerçekten bugün kolaya kaçmışsın şimdi. Temiz yüz, temiz yüz. Tamam onu yapıyorsun. Ama bugün temiz yüz değil. Ben senden bugün bir çizim beklerdim ciddi anlamda. Yani ben seni kalp yapacak diye konuşmuştuk biz odada. Böyle kenardan birleşik birleşik kalp yapabilirdim mesela. Sen kalp yapacaksın diye, e, Pelin arkadaşımız kedi yapacak diye ben kelebeğe döndüm. Gerçekten, yoksa ben de kedi yapacaktım.
Ama ya, sen kelebeği yapmışsın Saadet. Bir şey söyleyeyim mi?
Yok, güzeldi yani.
Kelebek güzeldi. Kelebeğe bir şey söylemedim.
Yani güzel ama ben çizim yaptım. Çizim yaptığım halde arkadaşlarımız eleştiri yaptılar sağ olsunlar. Burada hiçbir çizim yok. Bunu ne diyecekler onu da merak ediyorum. Hani bize yandaş diyorlar ya, strateji uyguluyoruz diyorlar ya. Bugünkü makyajın olmamış. Beğenemedim yani.
Peki siz nasıl buldunuz?
Ya makyaj göremiyorum burada. Ee, iki tane yana yapıştırma takmış. Ee, yani gözünün üstüne sürmüş, aktı ya da terledi, rengi gitti diye bir şey yok. Ee, dudak da diyorsun rengi gitti diyorsun. O da gitmemesi gerekiyor. Ee, yanaklar, hadi göz yok. Ee, yanakları doldur, bir şey yap. Ve ben bunu üç kere söylüyorum. Yani yanaklar bembeyaz kalıyor. Kirpik takmışsın. Kirpikle alakası bir şey yok şu anda. Ayrıca o, keşke takmasaydın da en azından silinmiş ya kalbin. Birazcık daha fazla gözükürdü. İyice kapatmış.
Ben zaten buradan bakınca göz kapağı zaten katlanıyor. Aşağı baktığında belli olacak şekilde yaptım zaten.
Tamam, benim de modelimin öyle oluyordu. Aynı şekilde ben kirpik takmadım. Rimeli bile sürmedim gibi. O şekilde hani hiçbir şey göremiyorum. Yorum yapacak bile bir şey yok yani o derece.
Saçta tabii ki eksiklikler var. Ee, Necati Bey evet evde yapılamaz mı?
Komşunun kızı yapar mı diyorum bak, evde yapılabilir mi?
Evet.
Sen az önce dedin ya.
Tamam anladım ben senin ne demek istediğini. Zeytin dalını uzattığın için devam ediyoruz. Kesinlikle beğendim. Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Ee, sadece ufak tefek e, işte e, Ramazan Bey'in dediği gibi üst bölgede hani bir hacim olsaydı orada bir ileriki saatlere düşünerek hani e, çünkü düğüne gidiyor veya işte bir davete gidiyor. Beğendim. Ufak tefek eksikler hariç güzel. Emeğine sağlık diyorum. Bu kadar Özge Hanım. Evet.
Buyurun, sizde sıra.
Ee, yani bu makyaja yorum yapılacak hiçbir şey yok diyorum. Ferit'e bırakıyorum. Yok yani, ne diyeyim hani, sadece taş.
Dur dur ya, yanındaki çok heyecanlandı, ne diyecek? Hadi hadi.
Evet, şimdi sevgili Tatar Ramazan abi bey. Şimdi adaletlisiniz. Düzgün konuşuyorsunuz.
Evet.
Şimdi bir sorum.
Emine Hanım da beğendi. Ona da bakar mısınız?
Tamam. Hayır, bir soru soracağım. Bugünün en sıra dışı, en özel saç ve makyajı hangisi?
Tatar Ramazansan cevap verirsin gerçekten.
Heh. Madem o zaman ya da lakabını ispatla ya da at çöpe. Hemen saça da geleyim. Benim saçım evde yapılıyor ya örgü kalpten. Bu yapılamıyor ama değil mi? Tatar Ramazan ve adaletlisin.
Açabilirim. Onu kuaför açamıyor.
Benimki yapılır ama değil mi? Benim yap, benim kalp yapılır ama değil mi?
Ya seninkinin neyi var Allah aşkına ya? Ö
Tatar Ramazan, adaletli Ramazan. Benimki, benim bu yapılamaz mı?
Yapılamaz mı? Bunu yapar ama dağıtamaz. Bak dağıtım var orada.
Tamam abi. Lütfen artık konuşmak istemiyorum. Puanlamaya geçelim. Sen benim saçımı eleştirdin. Sıra gelelim. Bu nasıl makyaj arkadaş? Nerede şey? Zaten bu da yanlış çalışmadım. Makyaj nerede ya?
Saça, sa- saçı bırak saçı. Ferit Bey saçı bırakır mısın?
Tam da gösteremiyoruz ki makyajı.
Zaten görünmüyor. Kabul ediyoruz arkadaşım. Görünmüyor. Makyajı yapamadı.
Bu makyaja bakalım kaç puan vereceksin? Makyaj var mı ya?
Bugün partnerim Seda Hanım gerçekten beni hüsrana uğrattı. Yani daha güzel makyaj yapabilirdi. Yeteneğinin olduğunun kendi de farkında. Ama e, iyi bir iş çıkaramadığında farkında. Daha güzel bir makyaj olabilirdi.
Ee, ben de şöyle düşünüyorum, gözde desen istediler. Ben de kalp yapmayı tercih ettim ama dediğim gibi ürünün azizliğine uğradım. Ürün eridi, belli olmadı.
Peki artık puanlamaya geçiyoruz. Son puanı senden alacağız Seda. Yarın final günü, finalden bir gün öncesindeyiz. Heyecanlar dorukta. Modellerden son sen kaldın ve senin puanın kendi kuaförüne ve makyözüne kaç acaba?
Ee, İkisine de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Saçımı gerçekten çok beğendim ama makyajımda ben de tam olarak istediğimi bulamadığım için dört veriyorum.
Seda kendi kuaförüne ve makyözüne dört puan verirken sizler acaba Necati ve Seda için kaç puan vereceksiniz? Lütfen kartlarınıza yazın.
Bir yaz abi. Bir, bir ver şuna şunu. Bir ver şuna.
Ben makyajı beğenmedim.
Ben sen beğenmedin. Ben iki veriyorum ama.